Süleyman Soylu'yu ilişkilendiren kısım bana göre AYHAN Bora Kaplan dosyası. Ama elbette Sinan Ateş dosyasının da, yani iki dosyada çakışan tarafların olup olmadığına da bakacağız. Bunda zaman gösterecek. Şimdi ben şöyle bakıyorum. Bir kere gerçek anlamıyla bir operasyon yapıldı. Süleyman Soylu ve ekibine bir kere daha ifade etmek gerekir ki uykusuz geceler bekliyor. Sadece uykusuz geceler beklese, yani eski Ankara Emniyetini, eski savcıları falan iyi. Ya da Süleyman Soylu'yu ya da Sadık Soylu'yu. Bana göre başka şeyler de bekliyor. Yani en azından teknik olarak böyle olması gerekir. Tutuklamalar gerekir. Çok net olarak tutuklamalar gerekir. Sinan Ateş cinayetine ilişkin de Ankara kulislerinde yoğun olarak konuşulan mesele bu işin AKP, MHP ortaklığına zarar verdiği, bu dosyanın devam edeceği, bu dosya üzerinden de büyük bir kırılmanın yaşanacağı yönünde. Neden? Şimdi iddia edilenlere göre birinci MİT raporu hazırlanmıştı biliyorsun. Sinan Ateş'le ilgili MİT'e sunulmuştu. İkinci MİT raporu da hazırlanmış. Bundan 4 ay önce. Yine MİT tarafından hazırlanıp Cumhurbaşkanı'na sunuldu. Yani o nedenle buralarda çok fazla çıkış imkanı görmüyorum. Yine bir savcı sıkıntısı vardı. Savcı konusundaki mesele şu, savcının yerine şimdi AKP siyasetine yakın bir başka savcının geleceği yönünde bir iddia var. Bu iddianın da gerçekleşme olasılığı yüksek. Bu da enteresan bir noktaya götürecektir. Bir de kapatılacak bir şey yok ki dosyada. Yani çok ciddi bağlar var. Yani kızıyorlar filan MHP'liler ama çok ciddi şeyler var. Yani bu benim gözlemlediğim böyle çok açık dosyalardan biri bu ya. Hem de şimdiye kadar açık olarak kaynaklara baktığımda aynı şeyleri siz de görebileceksiniz. Çok açık giden bir dosya yani. Burada bu suç isnat edilenler görülüyor ki yani bu konuşmaları yapmışlar, bu bağlar ortaya çıkmış filan. Yani böyle küfür ederek filan kapatılacak bir durumda değil artık yani bu işler. Birincisi bu. İkincisi de şu. Ya MHP'de işler karışmış. MHP'de işler karışmış. Anladığımız kadarıyla Erdoğan şöyle bir hissiyat içerisinde. Diyor ki Ya %10'la hani iktidar oldunuz siz, bizle beraber. Tamam mı? Size işte Yargıtay 3. Dairesi MHP'nin elinde. Onun dışında her gün işte Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım ayarları verildi. Böyle bir durum var. Emniyette kritik pozisyonlar. Her yerde kritik pozisyonlar. Size %10'la yani neredeyse barajın altında kalacak pozisyonla çok önemli bir nimet verildi. Ama siz bu nimeti bir çete gibi kullandığınız havasını alıyorum ben Cumhurbaşkanı'nda ki doğrudur. Neden? Sadece bu dosyanın olmadığı söyleniyor. Sinan Ateş, yani diğer dosyalar bu kadar sert değildir ama bu dosyanın ötesinde de başka dosyalar olduğu söyleniyor. Ayrıca şunu biliyoruz ki MHP'nin 12-13 adet yurt dışına, Balkanlara çıkmış kaçağı var. Yani bu dosyalarla ilişkili bir şeydir. O nedenle de işler çok zor. Ha şu var. Burada hep biz Türkiye içerisindeki ortaklıklar bittiğinde ne kadar sıkıntılı bittiğini gördük değil mi? Her yerde böyle gördük. Çözüm süreci bittiğinde çok sıkıntılı bitti. Değil mi? Cemaatle ilişki bittiğinde çok sıkıntılı bitti. O yüzden neden sıkıntılı bitti? MHP o dönem cemaat kadrolaştı. Kadrolaştı ve bu kadrolaşmanın sonucunda da bilgiler sızdı, başka başka şeyler oldu. İşte önce ortaklık yaptıkları partinin zeminleri tıkanmaya çalışıldı, ardından da darbe girişimi geldi. Dolayısıyla bu ortaklıklar, bu işbirlikleri, bu işbirliklerinin sorunlu bir şekilde bozulması Türkiye'nin yakın dönemde tanık olduğu şeyler ve aşağı yukarı bu ortaklık bozulursa emniyetteki, yargıdaki kadrolaşmalara bakarak da Türkiye'de kadar sıkıntılı günlerin yaşadığını görmek o kadar da zor olmayacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi özellikle bir şey sormak istiyorum Erk, bu AYHAN Boran Kaplan dosyasıyla ilgili olarak. AYHAN Bora Kaplan dosyası hem Süleyman Soylu açısından hem Türkiye'deki MHP AK Parti ortaklığı açısından hem mafya açısından hem de aslında 1 Nisan sonrasında yeni bir oyun kurulması, yeni ittifakların başlaması ve eski ittifakların bitmesi anlamında MHP tasfiye edilirken AK Parti içerisinde de mi bir tasfiye operasyonu olacak, sonuçlarına bakmak gerekiyor. Yani AYHAN Boran Kaplan dosyası neden çok önemli?
Ayhan Bora Kaplan dosyası neden çok önemli? Hep şunu ifade ettiğimiz için önemli. Ayhan Bora Kaplan, Ayhan Bora Kaplan değildir sadece. Yani Ayhan Bora Kaplan'ı bugün çok güzel, değil mi? Hani üstüne sırtına basarak tutukladınız. Ondan sonra bir şov oldu. Ama şimdi Ayhan Bora Kaplan bu işleri, iddia ettiğiniz işleri yalnız yapabilmesi mümkün müydü?
Yani İçişleri Bakanı değil, Ankara Emniyet Müdürü değil, Emniyet İstihbarat Başkanı değil.
Yalnız sonuç itibariyle öyle yapmadığı da çok netti ve çok net anlaşılmıştı. Bunu dosyalar kapsamında, Ayhan Bora Kaplan'la görüşmelerimiz kapsamında, edindiğimiz bilgiler kapsamında yıllardır anlattık biz. Bu yeni bir şey değil ya. Yıllardır ben bu meseleyi anlatıyorum. Bak burada başınız yanacak diyorum ki geldiğimiz nokta felaket bir noktadır. Elimde önemli bilgiler var. Dün akşam yaptığım teyit edilmiş bilgilerdir bunlar. Yani Ayhan zaten tutanaklara girmiş bilgilerdir bunlar. Ya bir emniyet müdürü, tamam mı? Bir emniyet müdürü Ayhan Bora Kaplan'dan sevgilisinin doğum günü için, ki o sevgilisi MHP'nin avukatlarından, önemli figürlerinden biri, telefon açıyor FaceTime görüşmesiyle ve sevgilisinin doğum günü için bir Rolex saat istiyor.
Kol saati istiyor.
Kol saati istiyor. Tamam mı? Yani Ayhan Bora Kaplan diyor ki <clears throat> ya ne münasebet filan yani. Sen bilirsin diyor.
Ya ne münasebet derken niye mi göndereyim anlamında, yoksa hay hay hemen göndereyim mi diyor.
Ya niye alayım diyor saat? Yani niye alayım saat diyor, tamam mı? Yani niye alayım saat diyor. Ya bunlar hep
Almayınca ne oluyor Erk? Ne geliyor başına?
tehdit vari konuşmalar oluyor. Tabii Ayhan Bora Kaplan gidiyor. Next Level AVM'den 10.000 doları bastırıyor. Saati alıyor. Yıldız Evler, Yıldız Karakolu'nun 200 metre gerisindeki bir kafeteryada da saati buyurunuz diye teslim ediyor. Kim?
Seve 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 veriyor yani.
Ankara Organize, evet, Ankara Organize Şube Müdürü, Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz'ın yardımcısı Alparslan, polis müdürü. Şimdi Alparslan'ın, polis müdürü Alparslan'ın vukuatları yıllardır anlatılıyor. Yıllardır dosyalara yansımış. Alparslan, Ayhan Bora Kaplan'ın mekanlarında adam dövüyor. Tamam mı? Ondan sonra haraç alınıyor buralarda. Bir ekip yani. O yüzden diyorum Ayhan Bora Kaplan diye bakmamak lazım. Tamam, Servet Yılmaz, Ankara Emniyet Müdürü. İşte Alparslan, onun dışında Oben Özay, Mülk sahibi olan polisler, gece aleminde eğlence merkezi alan polisler. Bunlar çok güzel böyle hani bir yaratılmış figür üzerinden bir suç örgütü oluşturuyorlar. O yüzden diyorum bak, başından beri o yüzden diyorum. Yani Dilan Polat'ı konuşalım abi. Sabaha kadar konuşalım. Tamam.
Dilan Polat'ı konuşunca mayınsız sahada konuşuyorsun. Mayınsız alanda.
Abi Ayhan Bora Kaplan'ı konuşalım. Tamam konuşalım. Bak, Ayhan Bora Kaplan'ın şimdi bir reklam da yapayım. Pazartesi günü biz belgeselini yayınlayacağız. Figen Çalıkuşu'yla beraber ve sevgili editörümüz Oğuz Bakır'la beraber epey uzunca zamandır üstünde çalıştığımız bir projenin ilk ayağı kapsamında.
Senin kanalda yayınlayacaksınız, hemen onu duyuralım.
Benim kanalda 9'da pazartesi günü 9'da ilk gösterimini yapacağız.
Kaç şey olacak peş peşe?
Abi ya şöyle ben böyle çok sıkı bir
Planlandı mı? Hani belgesel deyince planlandı mı diye düşündüm.
yani bir bölüm Ayhan Bora Kaplan üzerine bir belgesel olacak ama içerisinde bu anlattığımız dosyaların hepsi olacak. Figürler üzerinden genele giden bir anlatım olacak. Yani işte Sinan Ateş cinayeti de olacak gibi düşünelim. Şimdi ya bu buralarda Ayhan Bora Kaplan'ı sadece böyle hani enteresan bir figür olarak konuşmak, tamam mı? Yani sadece Ayhan Bora Kaplan üzerinden gitmek hiçbir şey ifade etmiyor. Bunu söylüyorum. Burada bir sistem var Ali abi ya. Burada bir sistem var. Bu sistemi çözemezsek, bu sistem yeterince anlatılmazsa Ayhan Bora Kaplan gider, başka biri gelir. Oben Özay gider, başka biri gelir. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşlarına, tamam mı? Bir kirli pazar ve o kirli pazarın sefilleri muamelesi yapılmış olmasıdır. Sıkıntılı olan budur. Bunun hesabını sormak gerekir. Bunun hesabını tabii ki Ayhan Bora Kaplan'dan Türk Ceza Kanunu sorsun ama toplumun da kamu görevlilerinden hesap sorması, adliyelerin de kamu görevlilerinden hesap sorması, siyasetin de kamu görevlilerinden hesap sorması gerekir. Ankara başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurumları, bilhassa Emniyet Teşkilatı ve yer yer yargı Yeniçeri Ocağı'na dönüşmüş durumda ya.
Yeniçeri ocağı olmuş durumda. Ya ben Yüksel Kocaman'ı anlatayım işte. Yargıtay üyesi. Ya hala Yargıtay üyesi olması akıllara zarar bir şey. Akıllara zarar.
Yani her şey ortada olmasına rağmen.
Abi her şey ortada ya. Ya her şey ortada. Yani en azından 3-4 tane şey var ya. Tutanak var ya. Yüksel Kocaman'la ilgili. Ya ve Yüksel Kocaman şunu söylüyor ya. Hani çok büyük bir gaf yapıyor. Ayhan Bora Kaplan'dan araba aldın mı? Ayhan Bora Kaplan'dan villa aldın mı? Diyor ki Ayhan Bora Kaplan'la bir kere görüştüm. Ayhan Bora Kaplan'la niye bir kere görüştün kardeşim? Ayhan Bora Kaplan'a suç örgütü lideri demediniz mi? Cezaevinde değil mi? Sırtına basarak gözaltına alıp tutuklamadınız mı? Sen niye görüşüyorsun lan? Ayhan Bora Kaplan'la kimse sormuyor. Bak,
Senden ne rica etmiş? Senden yemekte ne rica etmişti Ayhan Bora Kaplan?
şimdi benden mi?
Yok yok. <laughs> Senden değil. İşte Yüksel Kocaman'dan.
Ha,
<laughs>
yani Yüksel Kocaman'dan 2-3 şey, Yüksel Kocaman Ayhan Bora Kaplan'dan 2-3 şey istiyor. Diyor ki benim tırlarım var. Babadan gelme tırlar olduğunu söylüyor. Bunları diyor, bunları yürütebiliyor.
Tabii babadan gelme mi yoksa 15 Temmuz 2016'dan sonra bir cemaat tırlarına el konulan bir şirket mi diye de sormak gerekiyor.
Tabii çökme operasyonları. Ya hep bakın babasının mesleğine bakalım. Bakalım yani. <laughs> Tamam.
Babasının mesleği deyince hemen aklıma Turgut Altınok geliyor ya.
Abi.
Mülk Allah'ın ya. Yani oradan doğru hepsi bunların babaları da acayip adamlar yani.
Ya kim abi sizin babanız yani? Kim abi? Yani Eflak Boğdan Prensi mi hepinizin babaları yani? Tamam mı? Ya ben bunu da anlamıyorum ya. Ya öyle olsa bile bak ben geçen gün onu yazdım. Ya Eflak Boğdan Prensi olsa yine olmuyor ya. O garibim Vlad şeyde oturuyordu. O işte Kont Drakula'ya ilham olan ikinci Vlad. Bir şatosu vardı garibimin. Vergi vermediği için de Osmanlı kafasını aldı. Yani ya arkadaş siz nasıl olmuş ya? Bütün Ankara'da, bütün İstanbul'da her yeri siz parsellemişsiniz yani. Ya nasıl olur abi? Yani 800'e falan hani babayla falan açıklanacak bir şey olmaz bu ya. Babayla açıklanacak bir durum değil bu. Bu arada tabii Murat'ın çok önemli bir iş yaptığını da ifade edelim. Sevgili gazeteci dostumuz.
Ya Murat Ağırel hem çok iyi bir iş yaptı hem Turgut Altınok Murat Ağırel'i yalanladı. Ama Turgut Altınok'un kız kardeşi abisini yalanladı. Unutmuş kimi mal varlıklarında dedi.
Ya
Neyse
akıl alacak bir şey değil. Yani aslında bu kadar tuhaf bir ortamda bunları konuşmak bile delilik yani. Belki hani.
anladım.